Kendin mi buldun?
Buldum buldum.
Twitter'ı görmeyen ben.
Harika Hoşuma gitti.
Ben de severim.
Can yaptı.
Deprem!
Ben böyle piercing, dövme yaptıracağım zaman çok heyecanlanıyorum.
Deprem oluyor. Oha! Has siktir! Oğlum birisi sallandı. Oğlum bu buradan çalmıyor, bir dakika lan. Bu nereden çalıyor oğlum?
Çalıyor sana. Ne alaka demek?
Lan nereden çalıyor?
Allah Allah. E nerede çalıyor?
Lan ne oluyor?
Çok iyi. Şu böyle bir şey oluyor şu yayında ya.
Ne oluyor oğlum?
Cem sen mi bozdun hocam?
Ya ben böyle şeyler mi açarım bacana? Ben diyorum ben de bu.
Yok burada oğlum bu nereden çalıyor? Yok baba yok yok al.
Kemal düzelteyim mi hemen?
Gördüğünüz gibi e, <laughs>
Düzeltiyorum ben. Hazır mısın?
Nereden çalıyor oğlum?
Sevdalar boşuna, ne bu sevdalar boşuna. Belalı, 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 belalı.
Allah senin belanı vermesin Cem, Allah senin belanı vermesin. Oğlum desene ben yayın başında açtım bu şarkıyı diye.
ben ne yaptım lan?
Oğlum kliplerine girdim bakınıyordum ya.
Lan ben de bilmiyorum ki, ben nereden bileyim?
Ya diyorum ne oluyor, her şeyi kapattım amına koyayım ya.
<laughs> Ben
Bu sevdalar boşuna, ne bu sevdalar boşuna. Belalı.
Allah Allah. Ulan tribe girdim ne oluyor dedim ya.
ne diyorum, beni de çalıyor. Yayının sesi açık, unutmuşum. <laughs>
Oğlum desene ben çaldım yayında diye amına koyayım.
Vallahi ya unuttum ki çaldığımı unutmuşum.
<laughs> Oğlum daha az önceki yayında çalmışsın altı saat önce.
Yalan söylüyorlar. Ben açmadım öyle bir yayın.
<laughs> Nasıl altı saat önce diyor.
Ben öyle bir şarkı açmadım yayının başında ya.
Yalan söylüyor.
Bozulup önceki yayındır o.
Ya, İnanılmaz ya.
Twitch, Twitch.
Bu ne lan? Müzik ve video diğer içeriklerinizi kontrol edin diyor. Bu ne?
Aa dur basayım.
He, burada burada gözüküyor. Tamam, anladım. Dedim ne oluyor amına koyayım ya?
Oha teknolojiye bak lan. Hı?
Orada gözüküyor mu öyle bulamayınca? Nasıl anladı bulamadığımı?
O <laughs> aptalsın dedi amına koyayım. Dinleniyoruz Kemal.
Allah Allah.
Dinleniyoruz.
Klibi ver bir, bir daha ver.
Ama video da yakıştı ha.
Pilavri <laughs> aynen, ben de diyorum.
Ne?
Bir müzikte mi böyle bir şey var?
<laughs>
Kısıyorum gitmiyor <laughs> amına koyayım. <laughs> Ya çıldıracağım. Çıldıracağım. Kimse de yadırgamadı. Chat'teki herkes de dinliyor. Epik bir an yemin ediyorum ya. <laughs> Kesin cyber yapıyor falan yazıyorlar biz onlarda. <laughs> Bu da aynen, bu da epik bir anda. Harbiden öyle. <laughs> Şarkı da güzel aynen.
Güle güle kafam ağrıdı. Vallahi gülmekten. Hiç susmadım. Sen güldüğünden beri ben de.
Orada.
<laughs>
Devam.
Hoşuma gitti.
Ben de severim.
Heyecan yaptım.
Deprem!
Ben böyle piercing, dövme bu tür şeyleri yaptıracağım zaman çok heyecanlanıyorum.
Deprem oluyor. Oha! Az siktir!
Gözlerini açık tutman senin alerjin var.
Ağzımın içine de bir kaşık pilav duruyor.
Onu kapatmaya çalış.
Yutmamış iyi.
Gözümü mü kapatayım?
Kapalı tut. Evet, daha iyi.
Tamam.
Daha iyi. Lütfen.
Oğlum ne biçim sallandık?
Dostum hazır mıyız?
Pilav yiyor.
Felaket sallandık oğlum.
Çok iyi yerden geçti.
Oğlum sen niye pilav yiyorsun, deprem oluyor ne ya?
Başım dönüyor.
<laughs> Onu yediğimin farkında bile değilim.
Ya ya Cyber.
Yemin ederim farkında değilim.
Cyber ya.
Oğlum bu klip bu müziksiz olmadı.
Ay çıldıracağım. <laughs> Ya biz nasıl bir an yaşadık? Ananı sikeyim, nasıl bir an yaşadık ya?
Ben güldürmeyin, bir yudum içeceğim içecekten içemedim bir saattir ağzıma götür.
Ya bir, bir dakika bir dakika. Yayının orasına geri dönmek istiyorum ben. Chat'e de bakmak istiyorum, dur. <laughs> O, o ana geri dönmek istiyorum. Bu anın unutulmaması lazım yani.
Bilek zayıfladı. Geri gelince zor oldu yeniden başlamak. Ben de satıp parayı gittim telefona yatırdım.
Harbi mi diyorsun lan? Ya.
Videoyu da atacağım.
Evet aslan oğlum. E daha gelmemiş, bu benim yayınım değil mi orospu? He.
Gördüğünüz gibi
Buldum buldum.
<laughs> Kemal yayını baştan açsana, güzel yayındı.
Bak <laughs> ya müzikle öyle bir yerde giriyor ki bak şimdi. Buldum. Bak bak bak.
Tüy gibi görünüyorum ben.
<laughs> Bir dakika bir dakika.
Deprem oluyor.
Bak şimdi burada şarkıyı kısayım bari diyorum, tamam mı? Sen ne konuşayım diye bak şimdi.
At siktir.
Bak.
Oğlum müzik sallandı.
Bak şimdi sese gittim. Lan yapma yapma Cyber, bir dur amına koyayım bir dur. Bak sese gittim. Oğlum bu buradan çalmıyor, bir dakika lan.
Nereden çalıyor?
Bu nereden? Ana lan.
<laughs>
<laughs> Şarkı ne alaka? Ana diyor. <laughs> Çalıyor oğlum. Dur bakayım.
Çalıyor sana. Ne alaka?
Ne oluyor lan? Çalıyor? Ne oluyor ne oluyor? Has.
Allah Allah.
Bak kapatıyorum buradan herhalde diye.
Nereye çalıyor?
Lan ne oluyor? Hacklendik diyor.
Çok keyifli Yine bir şey oluyor şu yayında ya.
Ne oluyor oğlum?
Cem sen mi bozdun hocam?
Bak kapattım bulamıyorum amına koyayım. Bak kapattım bulamıyorum ya.
Ya ben böyle şeyler mi açarım bacına? Benziyorum ben de bu.
Bak çözmeye çalışıyorum hala.
Yok buradan.
Oğlum bu nereden çalıyor? Yok baba yok yok al. Bak D J'yi kapatıyorum. O Cyber değil. Cyber diyorlar. D J kapatıyorum, Cyber da değil.
Kemal düzelteyim mi hemen?
Gördüğünüz gibi e...
Bak burada Chrome'dan geldiğini anlıyorum.
Düzeltiyorum ben.
Bak şimdi.
Hazır mısın?
Tamam, burada Chrome'dan geldiğini anladım.
Nereden çalıyor oğlum?
Allah senin belanı vermesin Cem. Allah senin belanı. <laughs> Burada.
<laughs> Fark etti olayın ne olduğunu.
Burada.
Aydınlandı.
Vermesin.
Oğlum desene ben yayın başında açtım bu şarkıyı diye.
Ben ne yaptım lan?
Oğlum kliplerine girdim bakınıyordum ya.
Lan ben de bilmiyorum ki, ben nereden bileyim?
Ya diyorum ne oluyor, her şeyi kapattım amına koyayım ya.
<laughs>
Siz de burada izliyorsunuz ya, siz de burada.
Oy, öldüm güle güle.
<laughs> Ananı avradını ya, böyle bir şey yok ya. Takip etsene mi? Ya amına koyayım bu benim benim bu. Kendimi nasıl şey yapayım? <laughs> Adam ya geldi adam. <laughs> Niye güldün lan bize? Dalga geçmeyi kes. <laughs> Kadir ama epik bir andı dostum. Bu epik bir andı yani. Şarkı ne bari, şarkıyı açalım. Şarkının adı ne?
Halinle sincaplar koşa koşa gelirlermiş herhalde.
Ne bu şarkı, ne şarkı? Şarkıyı söyle Cyber.
Sen çağır, sen arsan sevgilim official video albüm ve sincaplar Smile Er Yılmaz.
Güzel ama şarkı.
Dance, dance. <laughs> Chat direkt moda giriyor ya. <laughs>
<laughs>
E bende öyle gözükmüyor.
Ayarı var.
Nasıl yapacağız? Bende Blob Dance yazıyorlar.
Beder T V var ya, Beder T V, onu yapman lazım.
E baba bedelli iş yok. Bu insanlar gelip Blob Dance yazdıklarında aslında böyle dans eden şey mi çıkıyor? Ben
Evet oğlum.
Hı.
ne diyorum, biz yarış oyunu oynuyoruz, chatte niye Blob Dance yazıp duruyorlar?
Amına koyayım senin Cyber şeyi Better T V yüklü değil mi?
Yok baba, ben Twitch T V.
<laughs>
<laughs>
Ya ya seni amınıza koyayım ya. Of of <laughs> yok baba ben Twitch T V diyor. Oğlum bu
Cyber seni akademide bunları öğretirler hocanak.
ara uygulama uygulama o. Hani bunları çıkarsın diye.
Tamam, Twitch ne amına koyayım?
<laughs> Hayır hayır. Öyle değil.
<laughs>
Bunları çıkarsın diye işte.
Lan
Ya şu an inanılmaz.
Çok da eksik bir şey değilmiş, anladın mı?
Şu an inanılmaz ya. Yani deprem olurken o pilav, bu elin nasıl gitti oğlum pilavı? Seçiyorsun bir de aradan nohut seçiyorsun.
Oğlum bu deprem ben hissetmedim biliyor musun?
ya
Ben de yayındaydım.
onu ya.
Ben Ark oynamaya devam ettim. Ben Ark dinozor eğitiyordum. Hiçbir şey olmadı yani.
Vallahi aradan bir de nohut seçiyor bir de aradan ya. Pilavcı reis.
Ya soğuyacak diye mi ne refleks olarak mı hemen yiyen diye mi anlamadım ki.
Oğlum bu nasıl internette meme olmadı ya bu?
Sen izlemedin, geç izledin. Erken izleseydin olurdu.
Refleks olarak nasıl bir insan pilav yer oğlum?
Ben falan merhaba videoyu etiketlediklerinde öğrendim. Pilav yiyormuşum diye. Hiç haberim bile yok. Hiç oradan bir kaşık aldım mı yemin ederim bilmiyorum, haberim yok.